Hepinize selam. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ben Belinay. Bugün bu e, buz gibi havalara yani güvenilmeyeceği için, hatta bugün çok yağmurlu bir gün, e, böyle bir sıcak kahve tarifi yapmak istedim. Malzemeler zaten görüyoruz. Ben bardağımı da aldım şimdi. Ee, öncelikle tarifimize ön, e, birkaç kaşık, birkaç çay kaşığı hatta diyebilirim. Böyle hmm, Türk kahvesi atıyoruz. Türk kahvesi bence gayet güzel oluyor. Türk kahvesini ben çok beğendim. Ee, birkaç kaşık atacağız. Bir, birinci kaşığımızı attık. Şöyle iki, üç, dört yeterli. Evet, şimdi ise şekerimizi atacağız. Ben iki üç kaşık gibi açtım. Böyle iki buçuk gibi bir şey bir şey. Yani alıyorum burada gördüğünüz gibi. Ben uzun kollu giydim çünkü hava çok soğuk gerçekten. Ve şu anda ben soğuk su doldurdum ama sıcak su doldursanız bence daha güzel, daha mantıklı yani. Ee, doldurduk. Şimdi çırpmamız gerekiyor. Bunun için ben çırpıcımızı kullandım. Nescafe çırpıcıyla da çırpabilirsiniz. Bizim evde vardı ama bozuktu, o yüzden de kullanmadım. Şimdi çırpma işlemi geldi. Zaten çok da zor bir şey değil. Ama bence benim yaşımdakiler yapsın. Yani çok küçükler yapmasın eğer bu videoyu izliyorsanız. Lütfen o kadar böyle küçükler yapmasın bu tarifi. Zaten annelerinin yapacağını, yapmasına izin vereceğine çok emin değilim. Evet, böyle çırptım. Ee, yeterli. Bence gayet yetecek kadar yaptık yani. Evet, şimdi kaldırıyoruz. Ve arkadaşlar bardağımızın, tamam, şimdi önce bir süt göstermem bitsin. Hemen açayım kapağını. Evet, açamamazlık yapıyoruz burada. Evet, gerçekten çok mantıklı. Evet, geride açmaya çalışan ben hala açamıyor ve açtı. Şu anda yarısı kadar bardağımızın öyle dolduruyoruz. Luk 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 luk. Gerçekten iyi doldurduk yani, ne diyeyim ben. Ee, sonra da o yaptığımız karışımı dökeceğiz içine. Nescafe gibi böyle kaşınca Nescafe gibi bir görüşüm oluşacak.
Bakın gerçekten rengi gerçekten benim çok çok hoşuma gitti. Siz karıştırırsanız daha güzel bir renk kıvamı alabiliyor. Nescafe gibi böyle bir görünüm var gördüğünüz üzere. Ben tadını gayet beğendim. Bence siz de denemelisiniz. Yani denemenizden gereken tariflerden bir tanesi bence. Arkadaşlar yani böyle herkesin denemesi gereken bir tarif dediğim gibi. Böyle karıştırıyorum, karıştırıyorum, karıştırıyorum. Sonra da ne yapacağımı biliyorsunuzdur herhalde. Şeker. Olmazsa olmazımız diye doymuyorum şekere. Şekersiz de güzel ama bence şeker daha böyle bir tat katıyor. Neyse. Yani o, o şekilde öyle diyorum ben yani. Evet, karıştırıyorum, karıştırıyorum, karıştırıyorum. Ve ben burada alıp da tadına bakmıştım ve tadını gayet beğenmiştim. Denemeniz gereken tarifler burada bitti. Hoşça kalın.